Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile nefis bir et yemeği hazırlıyoruz. Kibrit patatesli güzel bir et olacak. Hemen hazırlamaya başlayalım. İlk önce tencereye ocağa koyup ısıtıyorum. Ve tencereye yarım çay bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Yağ ısındıktan sonra bir kilo kuşbaşı dana etini ekliyorum. Ve tamamen renk değiştirinceye kadar mühürlüyorum. Mühürleme işlemi önemli. Etin suyunu kaybetmeden tamamen dış kısmının renk değiştirmesini sağlıyoruz. Bu şekilde etin lezzeti de kaybolmuyor. Yüksek ateşte yapmaya özen gösterelim bu işlemi. Yüksek ateşte yapmaz isek hemen suyunu bırakacaktır. Etler tamamen renk değiştirdi ve kendi suyunu bırakmaya başladı. Bu aşamada tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte etler yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Etler kendi suyunu salıp çekinceye kadar pişti. Hiç suyu kalmadı. Eğer etleriniz pişmedi, çok sert ise bir miktar sıcak su ilave edebilirsiniz yumuşaması için. Yarı kıvam pişmesi gerekiyor bu aşamaya kadar. Bu aşamada içine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı ile birlikte bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Çok salçalı bir yemek değil. Bu salça bizim için yeterli. Salçayı kavururken tereyağı da gayet güzel eridi. Salça kavruldu. Şimdi içine baharatını ekliyorum. Baharat olarak bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı kimyon ekliyorum. bir çay kaşığı yeni bahar ilave ediyorum. Ve yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Lezzet vermesi için kuru biber ilave ediyorum. Böyle seviyorsanız daha fazla da ekleyebilirsiniz. Üzerini geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Böyle üzerini bir parmak geçsin. Tamamen yumuşayıncaya kadar artık kapak kapalı bir şekilde pişiriyorum.
Etler pişerken patatesini hazırlıyorum. beş altı adet patates yeterli gelecektir. Patatesleri ince ince doğrayıp hazırlıyorum. Patatesleri ince doğrayıp hazırladım. Artık kızartma işlemine geçiyorum. Bu aşamada etleri kontrol ediyorum. Etler söylediğim gibi tamamen pişmiş olması gerekiyor. Çok güzel etler pişmiş. Artık etleri ocaktan alıyorum. Kızartma tavasına bol yağ koyup ısıtıyorum. Isınmış olan yağa patatesleri bırakıyorum. Tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığına yakın diyebilirim. Yarım tatlı kaşığı yeterli gelecektir. Sizler e, damak zevkinize göre tuz miktarını tabii ki ayarlayabilirsiniz. Patatesleri güzelce kızartıyorum. Ve kızaran patatesleri bakın yağdan kağıt havlu üzerine alıyorum. Patateslerin hepsi kızardı. Şimdi fırın tepsisine patatesleri yerleştiriyorum. Kenar kısımlarına yerleştirdim. Ortasındaki boşluk kalan kısma eti suyu ile birlikte koyuyorum. Hafif dağıtıyorum çünkü üstünde kalanlar fazla kurumasın. Suyu da olması gerekiyor. Su miktarı az göründü ise gözünüze bir miktar ilave edebilirsiniz. Ve şimdi üzerlerine domates ve biberlerini yerleştiriyorum. Yemeğimiz fırına gitmeye hazır. Üzerine koymuş olduğumuz sebzeler kızarıncaya kadar iki yüz derece fırında pişiriyorum. Yemeğimiz fırından çıktı. yüz seksen fazla pişirmiyoruz kurutmadan. Üzerindeki sadece domates ve biber biraz yumuşayıncaya kadar, kızarıncaya kadar Bakın alt kısmındaki patatesler bayağı yumuşadı. Üst kısımdakiler hala çıtır. Güzel farklı bir ana yemek oldu. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Üst kısmının da biraz daha yumuşak olmasını istiyorsanız yağlı kağıt kapatarak da pişirebilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken çok uzun süre fırında tutmamak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.